Yaşıyor ama uzaktaysam senden, bil ki seni hiç unutmadım. Ölüm değilse bizi ayıran, yazık olmuş, hata yapmışız. Senden ya da benden ne fark eder? Şeytana uymuş, aşkı yakmışız. Adımı söylemezdin bana seslenirken. Aşk derdin, aşkım derdin. Her aşk dediğinde beni kendine daha da aşk ederdin. Buluştuğumuz anları hatırlıyorum. Güller açardı gönlümde sen gelirken. 3-5 saat bile ayrılsak senle, yapraklarım dökülürdü sen giderken. Yan yana duran iki yıldızdık sana göre. En parlak, en güzel olanı bendim. Gökyüzündeki tek yıldızındım senin. Fırtınalarda saklanıp korunduğun liman olduğumu söylerdin. Ömrünün sonuna kadar beni seveceğini, kalbini kalbime kelepçeleyip anahtarını okyanusa attığını eklerdin. Benim için kıyamet seni kaybettiğim gün demekti. Ruhumda sakladığım en değerli hazinemdin. Sonsuza kadar da saklayacağım. Yokluğumda sen nasıl olursun diye hayal ettiğimde seni mutlu, çok mutlu görüyorum. Çünkü hep öyle ol istedim. Hatta belki yeni aşklar tanırsın. Tanı zaten. Her şeyin güzeli senin olmalı. Aynı şeyi isteme benden. Yerine kimseyi koyamam ki. Ben kimseyi ama kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim ki. Sen bana aşk dedin. Bizi kirletemem ki. Bazı şarkılar vardı birlikte sevdiğimiz. Senin bana, benim sana söylediğim. Onlardan biri ya da benzerini duyarsan beni anımsar, gülümsersin. Ben mi? Ben hiç unutmayacağım ki. Okyanusa attığın anahtarı biri bulur da bizi bizden çözer diye daha iyisini yaptım. Seni kalbime kazıdım. Her atışında hatırlamak için.
Yaşıyor ama uzaktaysak birbirimizden, bil ki hiç unutmadım seni. Ölüm değilse bizi ayıran, yazık olmuş, hata yapmışız. Eğer ölümse bu ayrılığın sebebi ve bensem önce giden bu alemden, kederlenme çok. Tıpkı benden istediğin gibi kendine sahip çık. Bensem kalan geride, zaten sen hep göreceksin. Ben kimseyi, ama kimseyi seni sevdiğim gibi sevemem ki. Sen bana aşk dedin, bizi kirletemem ki. Kirletemem.